Uzmanlar kontrol etmesi gerekiyor. Benim şu
İşte ben İl Sağlık Müdürü'ne o
Bu özel bir vaka bu arada ya.
benim şöyle bir şüphem var.
yüzden sesleniyorum.
Şu an kendini deli diye çıkarmaya çalışıyor. Mümkün mertebe artık sanırım tımarhanenin...
Şimdi burada, burada iki tane seçenek var. Bir tanesi Müge Hanım'ın biraz önce seslendiği gibi, ben bir hekim olarak daha rahat söyleyebilirim. Ya gerçekten ruh sağlığı bozuk olduğu için böyle bir yaklaşımda bulunuyor olabilir. Ama ben bu kadar e, karşılığında para alınan, hekim olduğum için ben bunu rahat söylerim. Karşılığında bu kadar para alınabilen, bu kadar organize bir şekilde davranılabilen bir durumda ruh sağlığı bozukluğunu ikinci plana atarım. Ama incelensin.
Aa.
Aynen.
E, bu konudaki
Numaraya yatıyor demek ki. Hocam doğru konuşuyor.
meslektaşlarım mutlaka bunu incelerler. Ama ikinci bir seçenekte bundan menfaat sağlamak adına yapılır bu. Kendine maddi, manevi menfaat sağlayıp insanları çevresinde toplayıp onların zaaflarından yararlanmak adına yapılır.
Kadın yirmi yıldır bu sektörde arkadaşlar. Kaç kişinin ailesini yıkmıştır, kaç kişinin parasını almıştır, dolandırmıştır. Kaç kişinin hayalleriyle oynamıştır, kaç kişinin dini duygularıyla, dini zaaflarıyla oynamıştır. Neler neler yapmıştır.
İşte zaafınız da nedir? Ben hastalandım, bana iyi gelecek. Ee, çocuğum rahatsızlandı, çocuğum ağlıyor, çocuğuma iyi gelecek diye sizin zaaflarınızdan yararlanıp sizi kandırmaktır. Ne
Bak yeni gelenler için iki bin on yılında bir kadına çocuğu olmuyormuş. Ben sana bir büyü atayım çocuk yaparsın demiş. yüz bin T L parasını almış. O dönemin altmış altı bin, yani altmış altı bin dolar. Yani altmış altı bin dolar para almış kadından. altmış altı bin dolar ne demek? Paraya bak.
olur artık kandırıldığınızı da anlayın Emine Hanım.
Ve ne olduysa kadının karnını da şişirmiş ama çocuk yok. İlaç mı attı? Midesine balon mu soktu? Ne yaptıysa.
Önce size söylüyorum. Ne olur anlayın bunu.
Anlayın Gül Hanım, anlayın. Bak size bir şey söyleyeceğim. Ben sizin düşmanınız değilim ki. Ben sizi burada ilk kez görüyorum.
Ya biliyoruz, sizi şey yapmasak gelmezdik zaten.
Yıllardır hayat... Canım benim sağ ol, bak ben yıllardır bu programı yapıyorum. Kime bilerek isteyerek kötülük yapmışım? Allah'ım yaptırmasın. Şu kapıdan
Ve bak yeni gelenler için bu kadın dünyaya açılmış. Hani şey sanmayın sadece Türkiye'de falan. En son Paris'te de büyü atıyormuş. Paris'te de yakalanmış. Paris'te bir ses sanatçısı varmış. Şarkı falan söylüyormuş işte. Je veux l'amour putain falan derken tak. Tesbih Reis mekana giriş yapıp büyüyü atmış oraya. Ortalık elli altı. Ondan sonra çok sıkıntılı şeyler yaşanmış orada.
çıkarken bak her sabah buna dua ediyorum. Diyorum ki Allah'ım ne olursun yanıltma.
Amin.
Şurada milyonların önünde yanıltma beni diyorum.
Amin.
Olabilir, insanız, beşeriz, şaşarız, aklımız yanlış bir yere gider. Bak şimdi Arif hocamın eşi Aydan ablam, o da Bursalı biliyorsunuz, mesaj atmış. Günaydın Mügeciğim, bu kadını Bursa'da herkes biliyor, müthiş paralar kazanıyor, randevulu çalışıyor diyor.
Baba baba baba. Abo!
Bursa'da bu Aydan ablamınkini atıyorum.
Abo!
Öpüyorum seni Aydan ablacığım. Yani tanınan da bir kadın, bize de çok sayıda telefon geliyor. Şimdi bakın
Kadın randevulu falan çalışıyor oğlum.
siz, ben bunu neden söylüyorum? Siz dua ederek size iyi geldiğine inanıyorsunuz ya. Peki kafir dediğiniz insanın duası iyi gelir mi?
Yok, estağfurullah.
Ya ben çok basit, ben din alimi falan değilim. Hiç böyle bir iddiam da yok. Ama normal üniversite mezunu bir insan olarak. Değil mi? Hani ilkokulda bitirseydik,
Galiba şey, boşluk değil mi?
Boşluk aşağıya
dörtte, baş, dörtte başladı herhalde,
Hayır bir şey var.
<laughs> Lan!
bilmiyorum şeyi. Ama bize ilk Bunu bilme koltuğuna.
Bir şey konulsa.
Sen baktırdın mı? He. Hayır şimdi çok güzel biliyorsunuz bir tane
Yok be. Oğlum bana spoiler atmış. Hayır. Ben de buraya geçti sandım.
öğretilenlerdir ya bunlar.
Bakmıyorum daha linklere ya.
Böyle tak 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 tak. İlkokul dört, ortaokul bir. Verilen din eğitimiyle bu kadının ne olduğu belli değil mi arkadaşlar?
Abla ben vaktinde çok dil döktüm.
Vallahi bu kadının acilen vatandaşların e, ruhu sağlığıyla oynadığından dolayı, dolandırıldığından dolayı bir an evvel savcılığa suç duyurusunda bulup tutuklanmazsa, yuvaları bozduğundan dolayı, böyle çocuk çocuklara zarar verdiğinden dolayı e, bir ceza verilmesini
Bu kadın milleti oluşturan aile aile temeline her daim saldırıda bulunuyor.
Adalet Bakanlığı'ndan talep ederim.
Kim bilir kaç aile daha dağıtmıştır perde arkasında.
Evet.
Bunlara da fazlasıyla anlattım, fazlasıyla anlattım ama atalarımızın dediği gibi nasibin varsa alırsın karıncadan ders, nasibin yoksa iki cihan bir araya gelse sana yine ters.
Gelmedi.
Aa yüzünü mü dönüyor?
Ama siz anlamadınız.
Aa, bu arada bakın arkadaşlar bir bilgi geldi.
Buraya kadar getirdiniz.
Aslında ismi Gönül Aytimur'muş. Ee, bir dakika. Aytimur diye göndermiş. yirmi beş altı yani geçen yıl Haziran ayında e, başına dermanı eklemiş.
Kadın iki kere isim değiştiriyor.
Ha.
Derman Gönül Aytimur. Yani Gönül isminin önüne de der, derman ekletilmiş. Vay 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 vay.
Mesleki deformasyon.
Vay vay vay. <laughs> Hülya Aydın da mesaj atmış. Allah korusun ölümden bahsetme diyor o bilmem neler yüzünden. <laughs> Allah'ım seni tüm kötü enerjilerden, kötü insanlardan korusun. Vallahi hayatım hepimizi korusun. Ben sadece şunun için söylüyorum. Yani olur ya ben doğduğum gününde öldüm.
Ulan kadının yüzü gözüktü sandım, muhabirmiş ya.
Yani olur ya ben doğduğum gününde öldüğüm gününde yazılı olduğuna inanılarak büyütüldüm. Şimdi yarınsa o gün sonra bunlar çıkıp da demesinler işte bak ben dedim de öldü diye. Yani yanlarına mürit toplamasınlar diye ben kendimi de ortaya atarak söylüyorum. Bunlar beni düşünsenize on beş yıldır ben bunlarla uğraşıyorum ya.
Tabii ya, öyle bir şey olsa bu kadına neler neler olur yani, anladın mı?
on beş yıldır. Yani bunlar toplanıp beni okuduklarını düşünüyorsunuzdur herhalde değil mi? Yani bunlar toplanıp toplanıp bana okuyorlar kendilerince. Ama hiç önemli değil, bana annemin duası yeter. Bana kızım diyen sarı papatyam diyen <laughs> sizlerin duası yeter yani. Böyledir bu hayat.
Helal olsun.
Mühim olan gönülden iki yüz euro için değil. Kim, kim dua eder de iki yüz euro ister ya? Böyle bir şey olabilir mi? iki yüz
Kadın yalnız iyi tezgah kurmuş baba. Bu kadının mal varlığının acil incelenmesi gerekiyor. O oğlunun moğlunun falan üzerine neler neler aktarmıştır bunlar.
euro. Ben sana dua edeceğim, bana iki yüz euro ver.
Var mı lan buradan bizim tayfadan giden?
Olabilir mi? iki yüz euro. Ben sana dua edeceğim, bana iki yüz euro ver. Bu da en sonki para yani hani Almanya'dan toplanan.
Kızlar kandırılmışsınız. Ne olur bana inanın.
Hem de feci tokatlanmışsınız.
Ben sizleri seviyorum. Sizlerin eşlerinizi de yani bir ahlaksızlık yapıp gitmemişler. Emin, Resul. O yüzden bunu söylüyorum. Hani bunlar kocaya kaçmamış, sevgili bulmamış, sizi aldatmamış, size ihanet etmemiş. Bak bunu yüz milyonun önünde söylüyorum. Siz bana da güvenin. Benim burada söylediğim dilimden çıkan değil. Öğrenerek bunu size söylüyorum. Bunlar size ihanet etmemişler. Evlilik, yani bir sadakatsizlik etmemişler. Bence bir yuvanın yıkılmasının ilk gerekçesi sadakatsizliktir yani. Öyle bir durumları da yok. Bak Hülya gözünün içine bakıyor Resul. Belli yani bak Hülya da Emine de senin gözünün içine bakıyor.
Hülya karşıya bakıyor. <laughs> Resul ağlıyor mu la?
Ama bunlar da belli yani bak Hülya da Emine de senin gözünün içine bakıyor. Ama bunlar da çok kırık ve yıkıklar kızlar yani bak onlara da hak verin.
Bir şey diyebilir miyim?
Ay kıyamam ya.
Yazık adama la.
Çocuğuna ne olur yapabilirsin?
Hülya kocanı ya.
Bakın.
Git kocanı ya. Aa Resul yapma.
Hayır, şey yapmasın. Tamam, dursun o. Bir sakinleşsin. Bakın ben evet onu WhatsApp'ta engelledim ama neden engelledim biliyor
Yazık adama la. <laughs> Engellemiş adam. <laughs>
musunuz? Öyle bir mesaj atmış ki ben sonra gösteririm size. Onun için engelledim.
Nerede sonra gösteririm dedim.
Yoksa
Sana babana mesaj attım. Baban engellediğinden dolayı.
tamam ama benimle ilgili attın o mesajı.
Seninle ilgili tek değil. Babanın düşüncesine.
Onun için benim zoruma gittiği için engelledim hani.
He, evet kesin öyledir. Ondan önceki yazışmalarımız ne?
Tamam ben sana ne dedim? Gel dedim.
Bak hiç şey yok aralarında. Genelde Almancılar sinirlendiği zaman Almanca konuşmaya başlar. O yok.
Sen gelmedin. Sonradan da dedim.
Yılanın başı olan babanız nerede?
Yalan işte yalanın aynı devam etmesi. Halen aynı yalan.
Ha?
Gel demedi değil.
Burada hala bir yılan, şu yılan.
Gel dedi ama yalan.
Niye? Kendi
Öyle bir şey yok.
Şimdi bir kere bak bir kere şöyle söyleyeyim size.
yaptığınız hatalara da bakın lütfen.
Reklama gireceğiz herhalde. Lütfen lütfen e, bu kararlarınızı böyle iki kardeşe iki kardeş almayın.
Evet ya abi. Bu nasıl bir şey ya? Sen biriyle evlendiğin zaman artık o aile senin ailendir. Artık tamam mı? Yeni bir aile kuruyorsun ve senin ailen artık orası. İnsanlar bunu, Türkiye'de özellikle insanlar bunu anlamıyor. Kardeşim sen biriyle evleniyorsan senin ailen orası. Sen, eşin, çocukların. Çocuğun yoksa da senle eşin. Tamam, orası senin ailen. Artık annen, baban, işte kardeş, onlar senin artık akraban. Tamam mı? Senin ailen artık orası. Siz kendi ailenize bakacaksınız. Dışarıdaki hiç kimsenin de buna hiçbir şekilde müdahale etmeye hakkı olmamalı. Ve bence ben kendim de böyle yaparım. Hiçbir şekilde de arkadaşlar özelinizi gidip akrabanıza, ona, buna, annenize, babanıza anlatmayın. Sizin özeliniz sizin özelinizde kalmalı. Bakın bunlar önemli şeyler. Çünkü ne olursa olsun sen annenin babanın çocuğusun. Onlar seni hiçbir zaman böyle işte yetişkin biri olarak görmüyor. Her zaman diyecekler ki bu bizim çocuk ya, bizim elimizde büyüdü bu çocuk diyecek. Her zaman da seni savunur. Anladın mı? Çoğu anne baba bu konularda tarafsız davranamaz. Ne olursa olsun özeliniz özelde kalmalı. Çünkü senin artık ailen o kurduğun yuva.
İnsan ilişkileri farklıdır kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi siz ikiniz barışıp ikiniz ayrılmak falan zorunda değilsiniz. Seninle onun evliliğin farklı, seninle onun evliliği farklı.
Evet ya.
Şimdi heh, anlatabiliyor muyum?
Doğru öyle.
Sen şimdi Hülya ile konuş, sen Emine ile konuş. Biz bilemeyiz sizin aranızdaki ilişkiyi.
İstisnalar hariç. Ya şeyden bahsetmiyorum. Tabii ki de şiddet görüyorsa falan. Ben normal durumlardan bahsediyorum. Eşinle bir konuda tartışırsın, bir anlaşmazlık yaşarsınız. Minik bir konudur. Anladın mı? O konuyu zaten kendi aranda çözüp kimse, ama ortada anormal bir durum varsa evet onu demek istedim. Tamam, o zaten anormal bir durumda da arkadaşlar. O farklı şeyler.
Ama bakın bence önemli olan ne biliyor musunuz? Ben onlara da kızdım. Hatta demişler çıkışta Müge Hanım bize de kızıyor. Ben onlara da kızdım. Onlar da inanmasa, onlar zaten en başta tutar sizi kolunuzdan oturtur. Der ki yok böyle bir şey. Alır sizi doktora götürür, tedavi ettirir. Onlar da inanıyor. Sizin hep beraber bir gitmeniz lazım bir seansa. Ben size söyleyeyim böyle toptan.
Evet.
Onu da teklif ettim.
Heh.
Aile psikoloğu oluyor. Aile psikoloğu. Aile danışmanları. Onlara gitmeleri lazım.
Anlatabiliyor muyum? Ama arkadaşlar lütfen hala da emin
Digna boş boş yorumlar yapma kardeşim. Kaç kişiyiz şurada chatte? Yazdığın şeye bak.
değilim. Hani bu kadına inanıp inanmadığınızdan.
İşte abla o da benim korkum. Bunlar sırf, sırf sadece e, gördüler ki aa çocuklarımız elimizden gidecek diye.
Hayır hayır, Hülya
Bu
Hayır.
tutuklanmasın diye onları gönderdi. Siz hala şeysiniz, Hülya ben ondan gideyim istiyor.
bilmiyorum.
Beni bıraksın, alsınlar karılarını, gene çağırırsak gelirler diye düşünüyor.
Bilmiyorum. Ke- kendi hür iradesi yok mu? Hep perde arkasında çıkıyor. İki sene önceki gibi.
Ya Emin. Emin. Kardeşim. Bak yanlış anlama, denk gelirsin denk gelirsin. Bak sende de bir I Q'suzluk varmış bu mevzularda. Sen daha ilk başta çocuğun hastayken hocaya götürmeye çalışmışsın. Senin eşin de daha fazla I Q'suzluk şeyine düşmüş, tamam mı? Senin yaptığının bir tık üstünü yapmış kadın. Sizin burada yapmanız gereken artık şu çocukların hayatını stabil ve düzgün bir şekilde ilerletip terapi ise terapi artık ya da farklı bir şeyse farklı bir şey. O çocukların hayatına odaklanmanız lazım artık.
Her hep perde arkasında dahil ama her iki kapıyı açık tutmaya çalışıyor. Olursa o kapıdan geçerim, olmadı ama öbür kapıdan geçerim.
E bir sor bakalım öyle mi?
Hayır. Ee, Ben buraya niçin geldim? Çocuğumu düşündüğüm için ve evliliğimi düşündüğüm
Ne düşünüyorsun lan çocuğunu? Yalan söylemesen de şurada iki ağladınız diye acıyacak değilim. Çocuğunu düşünsen çocuğunun eğitimini bölüp Sakarya'ya mı yerleştirirsin çocuğunu?
için. Bakın benim inancım bir yana ama benim evliliğim bir yana.
Ha.
Hı.
Anlıyor musunuz? Ama ben bu duyduklarımdan sonra evet şaşkınım.
İşte buna inandıklarından dolayı kendisinin öyle bir durumu yok.
Şaşkınım bu duyduklarımdan sonra.
Ama Hülya Hanım ya çocuğunun bir senesini kaybediyorsun ya.
Ama ben bir şey...
Bir sene ne demek ya? Bir içeriğini kendisi toparlar eder bir şekilde olur.
Resul tamam.
Ama bir zamanı nasıl geriye çevirebilirsin? Geriye çeviremezsin.
Haklı.
Zaman
Haklı baba adam.
Tamam ben onu ben ne dedim sana?
kısıtlı.
Ben onu araştırdım.
Nefesimiz belli. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Burada misafir öğrenci olarak da verebiliyorum. Hani ben kendim araştırdım. Misafir öğrenci olarak da
He, bir saat.
Ama, ama
verebiliyorum okula.
Onun için bir denklik menklik bir sürü işlemi vardır onun.
Almanya'da geçerliliği olmayacak. Sosyal hizmetler devreye girmiş, demiş ki niye çocuğunuzu okula göndermiyorsunuz demiş.
Yok.
Nasıl açıklayacaksın sosyal hizmetlere desen ki ya biz Müge Anlı diye bir programa çıktık, böyle mevzu vardı. Ulan Almanlar bunu izlese dehşete düşerler lan, sizi bir dakika orada alıkoymazlar. <laughs> Çocukları direkt alırlar elinizden. Dehşete düşer adamlar lan.
Almanya'da.
Bir de sizin yuvanız Almanya'da.
Evet ya.
Ee, tek başınıza çocuğu alıp buraya gelip burada yaşama kararı e, Önce eşinizle konuşup ondan sonra e, bir
Şöyle bakın.
Kaçmışlar, kaçmışlar canım.
sonuçlandırması gereken bir karar değil mi?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Alıp gelemezsiniz
Hepsi, hepsi Fuzuli.
Pardon, reklama girelim.
de öyle.
Aynı kısır döngü.
Reklamdan sonra tabii biz Gönül Hanım'a falan bağlayınca benim de şaftım şey oldu. <laughs> Ee, bir röportajları var aslında.
Almanların iç savaşına kadar konuşuldu. Almanya dese travma <laughs> geçiriyor. Harbiden o. Adamlar burada oturmuşlar diyorlar ki Almanya'da iç savaş çıkacak ondan kaçtık falan diyorlar.
Röportajlarını izletelim.
Nein.
Bize kaldıkları yeri de gösterdiler. beş dakika bir ara arkadaşlar. Bugün reklam süremiz az. beş dakika. Bunu şey için de söylüyorum. Yemek falan koyduysanız bir şeye hani o süre şey olmasın. beş dakika sonra karşınızdayız. O ara siz de bir sakince konuşun, olur mu? Hadi.
Ablasıyla birlikte çocukları da alıp Almanya'dan Türkiye'ye gelen ve ortadan kaybolan Emine Kaygısız peşine takıldığı üfürükçünün yanında, eşinin ise karşısındaydı.
Bizi okuyordu. O hep diyordu benim nefesim kuvvetli. Çünkü diyordum ben de senin aynısını okuyorum. Ama niye öyle olmuyor? O diyordu çünkü benim nefesim kuvvetli diyordu.
Bak dolandırıcıyı görüyor musun? Nefesim kuvvetli diyor. Çelik abone olmuş, hoş geldin.
Yayınımızın ardından Emine Kaygısız bu süreçte annesi, ablası ve üç çocukla birlikte kaldıklarını söylediği evi ekibimize gösterdi. Kapıyı açan Hülya Kaygısız oldu.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Gönül Derman Hanım'ın yanına biz kaçmadık. Bizi babam teslim etmedi. Annem yanımızda.
Biz evlatlarımızı kimseye teslim etmedik. Başındayız. Eşim yoksa da ben buradayım. Biz çocuklarımıza sahip çıkıyoruz. Eşleriyle problem yaşamışlar. Bize geldiler. Biz de anne baba olarak sahip çıktık.
Emine Kaygısız
Ama ben mi yanlış anlıyorum? Biz sahip çıktık diyorlar. Abi bunlar sülalecek Almanya'da yaşıyorlar. Çocuğuna <laughs> sahip çıkacaksan neden Bursa'ya gelip de sahip çıkıyorsun? Almanya'ya gelsinler yanına. Münih'te yaşıyorlarmış bunlar herhalde. Onlar Köln'de.
altı kişi geçici olarak kaldıklarını söylediği evi de gezdirdi.
Şu an geçici olarak burası bizim evimiz. Babam gelince biz başka bir dairede tuttuk. Oraya geçeceğiz. Burada bir yatak odası var. Burası banyomuz. Burada da mutfağımız var. Küçük
O da vlog. Digna beş kişi abone etmiş.
bir mutfağımız var. Buzdolabımız var. Burası da diğer yatak odası. Burada ben kızımla yatıyorum.
Üfürükçünün etkisi altında oldukları söylenen iki kız kardeşten biri olan Hülya Kaygısız, metodumuz
Üfürükçünün peşine takıldılar. Yuvalarından ayrıldılar.
yanlış olabilir ama biz uzaklaşmak istedik diyor.
Biz kaçmadık. Asla böyle çocuk kaçırma gibi bir niyetimiz de yoktu.
Kaçtınız, nasıl kaçmadınız ya?
Biz sadece biraz onlardan uzak kalmak istedik. Tamam, belki yanlış olmuştur. Ama bizim ailevi sıkıntılarımız var iki yıldır. Eşimin söylediği gibi iki yıl önce konuşup biz bunları çözmedik. Ben onun yanına gittim, konuşmak istedim. Ben şu an seninle konuşmayacağım dedi. Bir daha ben gittim bir müddet sonra. Bir daha aynısını dedi. Üçüncüye de ben yanına gitmedim. Kendini bekledim. O da hiç gelmedi. Eşim bana karşı tavır aldı. Ben ona hiçbir zaman ne yengesini ne abisini kötülemedim. Sonuçta onun kardeşi, her zaman da görüşüp edebilir. Ama onlar çok istiyordu her zaman görüşmemizi, etmemizi. Biz mesafeli durmak istedik. O onların zoruna gitti. Öylelikle de sıkıntılar başladı.
Aynı zamanda elti olan iki kız kardeş evliliklerinde sorunlar yaşayıp aynı üfürükçüye gitmişti. Bu gerçekten de bir tesadüf olabilir miydi?
Baştan yalan söylemiş olabiliriz dedemin. Dedem de gerçekten hasta. Yani onu biraz bahane edip geldik ki biraz uzak kalalım. Belki burunları sürter. Biraz düzelir aramız.
Allah.
Bizim için de geçerli. Ayrı kalınca belki karşımızdakinin değerini daha iyi anlarız. Gönül Hanım'la görüşmüyordum zaten Resul istemediği için. Ben de numarasını falan sildim. İki gün beraber bir Uludağ'ına çıkmıştık. O kadar yani. Orada bile çok münasebetim olmadı Gönül Hanım'la. Sonuçta benim iki çocuğum var. Boşanma niyetiyle gelmedik. Kaçma gibi bir niyetimiz de yoktu. Ama şimdi gerekirse boşanacağız.
Benzer
Ana boşanacağız dedi la.
açıklamalar yapan Emine Kaygısız, Almanya'da iç savaş çıkacak olayının kendilerince buldukları bir bahane olduğunu ileri sürdü.
Ben buraya eşimle ayrılma niyetiyle gelmedim.
Yalancı bu kız ya. Bu kız yalancı ya.
Kendi demedim beni dövüyordu bu adam. Zaten problemliydik, boşanacağımı söyledim.
Sorunlarımız vardı ve hiçbir şekilde
Kleine Kinder diese zwei Mädchen. Bir dedikleri tutmuyor. Ne diyorsun la?
düzelmiyordu. Çünkü sürekli beni bir cezalandırma peşindeler.
Düzelmiyor.
Huzurumuz zaten yok. Evdeyim sürekli.
Zaten.
Hep böyle bir ezikleme, bastırma içindeydi. Ben annemlerin yanına gittiğim vakit orada rahatlıyordum. Evime döneceğim vakit de midem hep ağrıyordu. Ya insan kendi evine gideceği vakit midesi ağrır mı?
Psikolojik işte.
Dedemi bahane ederek Türkiye'ye geldik çünkü yoksa izin vermezlerdi gelmemize. Dedik ki biz geri dönmek istemiyoruz şimdilik. Ondan sonra bu savaş olayını bahane ettik. Yanlış yaptık. Orası karışacakmış. Siz gelin dedik onlara. Siz gelin başımızda durun. Belki biraz aramız düzelir dedik. Ama onlar bize dediler ki hayır gelmeyeceğiz. Size boyun eğmeyeceğiz. Kayınbabanın çatısının altına girmeyeceğiz dedi. Onlar bir hocaya taktılar. Kesinlikle ne Mehdi için geldik ne şöyle bir şey, asla hiç öyle bir tarikat yoktur, dergah yoktur. Bunlar bize atılan iftiralar. Mehdi ile evlenecekmişim. Oldu daha neler. Başımda zaten biri var. Eşim beni üfürükçülükle suçluyor ama kendileri de hocalara gittiler. Hem de birkaç tane. Böyle şeylere inanmıyorsanız niye hoca peşine düşüyorsunuz? Bu hep böyleydi. Derman Gönül Hanım hocam bizi
Hocam diyor bak, görüyor musun? Digna beş kişiye daha abone gitmiş eyvallah.
dualarla okuyordu. Ne bana bir şey verdi içirdi, ne çocuğuma bir şey yaptı, görmedim. O bizi okuyordu. O panik atak geçirdiğim an veya kızım kötüleştiği an hemen arıyordum. Saat kaç olursa olsun her zaman hep açardı telefonları. Yani ben gizli saklı aramıyordum. Eşimin yanında arıyordum.
İddialardan biri Emine Kaygısız'ın da üfürükçüden el aldığı yönündeydi. Peki bunun için ne diyecekti?
Bana el verilmedi. Eşim orada. Elin adamı gelecek benim elimi tutacak. Benim eşim de orada sakin sakin duracak, bakacak. dört beş saat o kadının evinde oturduk. Eğer o kadının büyücü olduğunu diyorsa o kadının niye yemeğini yedi, niye çayını içti? Bana kendi dedi bak
Var var burada bunlar anlatmıyor da bunlar ilk başta gitmişler kadının yanına.
kızım dua yaparak şey yapıyorum. Sana kim ne yapıyorsa büyü olsun, sihir olsun ya da bağlama. O duayla
Kızda epilepsi. Ben de onu dedim ya işte, o küçük çocukların da epilepsi olabilir.
Rabbim sen ondan al yapana geri yolla diyerek ben de o kişiye geri yolluyorum, onu bağlıyorum. Ben de o yüzden hep eşime dedim kim bana yapıyorsa Allah da onu bağlasın. Ben asla büyü yapmadım, yaptırmam da çünkü günah ama beddua ettim.
Hazır yayınlamışken ee, Cansu, Gönül Hanım'ın bir de bu bir sidik bağlama şeyi var ya, onu da yayınlayabilir miyim o ses kaydını da? İzin veriyorlar mı Gönül Hanım'a?
İzin veriyor. Sadece sidik bağladığım yeri e, yayınlayın. Sesim.
Ona işte o ses var yani, evet o ses kaydı. Şimdi benim orada ses kaydını arkadaşlarımız hazırlarken onu söylememiştim. Şimdi aklıma geldi. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sizin bir yeriniz ağrıyormuş. Unuttum, özür dilerim. Mideniz mi ne ağrıyor? E, doktora gitmişsiniz, işte ilaç almışsınız falan. Onu anlatıyorsunuz. E, ama mesela Emine'nin çocuğu için üfürüyorsunuz. E, sizin mideniz ağrıyorsa niye doktora gidiyorsunuz da Emine'nin bebeği için üfürüyorsunuz?
Ha.
Hiç anlamadım ben. Emine sen onu hiç düşünmedin mi? Sana sana doktora gittiğini anlatıyor önce.
Hayır ben e,
Sonra senin bebeğin ağlayınca sana üfürük.
Ha.
E, bu ne periz, bu ne lahana turşusu, kendine üfürsün.
Kurundax abone olmuş, hoş geldin. Siki Grim hoş geldin.
Bana reklam arasında söylediğini söyler misin? Bak Gönül Hanım karşında, ona söyler misin?
yani ben şaşkınım. Bu kadar derin konuları bilmiyordum.
Hı?
Bu kadar derin olduğunu bilmiyordum. Derin konuları bilmiyordum.
Böyle olmasını izde, istemezdim yani ben çok üzgünüm.
Kesin reklam arasında böyle demedi.
Hayır dün bana
Yalan söylüyor.
ne aldığım para kaldı, ne o kaldı, bu kaldı falan. Sen şimdi Gönül'e sorsana onu. Bana sorduklarını niye şimdi Gönül'e sormuyorsun? Sen nasıl
Korkuyor oğlum kadınlar. İçten içe o kadar inanıyor ki altına sıçıyor.
böyle söylersin diye.
Nasıl yani?
E şimdi senin Gönül'e sorman gerekmiyor mu? Sen Gönül bunca zamandır sen onu inanmışsın, peşinden sürüklenmişsin. Az önce de baktık hani mantık diziliminde kafir olduğu ortaya çıktı ya mesela. Niye şimdi ona bunu sormuyorsun?
Yani şöyle bir şey var.
Hayır ben, ben
Korkuyor. Nasıl korkuyor lan? <laughs>
mesela ondan hesap sorman lazım. Çünkü senin güvendiğin, peşine düştüğün insan o. Herkesi peşine düşürdüğün insan da o. Mesela bir soru sormak ister misin mesela?
Evet, eğer ki gerçekten
Ben sorayım, sen bir soru sormak ister misin?
eğer ki gerçekten yani ben bilmiyorum neler yapıyor, yapmıyor.
Hı.
Günahını bilmiyorum, görmüyorum. Öyle bir şey varsa Allah'a havale ediyorum. Ben uzak duruyorum artık
Soru da sormuyor bak. Nasıl korkuyor la?
böyle şeylerden. Ben kimseye şimdi e, evet peygamber olarak kendini ilan ediyorsa bu zaten yanlış. Ben de katılmıyorum. Uzak duruyorum. Çünkü benim peygamberim Muhammed Mustafa'dır. E, diyecek bir şeyim yok. Şaşkınım yani.
Şaşkınsın. Bana da öyle söyledik, çok şaşırdım diyor.
E sor soru sor. Soru sor.
Yani bilmiyorum ilk defa mı duydum bunları ama.
Evet yani ben şey yapmadım. Ben ne bileyim
Sen onun o WhatsApp
Sen yalan konuşuyorsun.
Mehdi Askeri.
grubunda sen yok musun?
Ben vardım ama ben çıktıydım.
Ne zaman?
Bilmiyorum oldu.
E, dün, dün akşam atmış ya bunları hani.
Yalan söylüyor yalan.
Yo ben dünden önce çıktıydım.
Ha. Bu hazırladınız mı arkadaşlar? Bende var şey mi? Ben. Ha.
Sidik büyüsünü dinleyeceğiz şimdi arkadaşlar.
Şimdi bu da e, sıkıntılı sıkıntılı bir şey yoktu. İzledin mi Merve? Hatırladığım kadarıyla yoktu. Şimdi arkadaşlar ben mesela hem İl Sağlık Müdürü'nü göreve davet ederken Bursa İl Sağlık Müdürü'nü tabii Bursa Dolandırıcılık Büro'yu da
Hayırlı geceler Emineciğim, Allah.
Evet.
e, göreve davet ediyorum.
<laughs>
Ayrıca bu bandın ardından e, Almanya'da yaşayan eltiyi de bence bu e, cinayete teşebbüs. Şimdi sen eğer bunu yapabileceğine inanıyorsan ha bunu silaha çıkartıp birinin ayağına sıkmışsın, ha tutmuşsun böyle bu şekilde ölüm büyüsü yapmışsın. Cinayete teşebbüstür. Ben bununla ilgili yengenizin de e, başvuruda bulunmasını tavsiye ederim.
Suç duyurusunda bulunacak.
Hadi izleyelim.
Hayırlı geceler Emineciğim, Allah razı olsun yavrum. Ee, iyi diyelim, iyi olalım hamdolsun. Biraz midemden rahatsızım. Ondan dolayı bir hastane işlerimiz oldu.
Baba kendisi mideden rahatsız olunca hastaneye gidiyor. <laughs>
İşte Gebze'ye gittim, babam orada hasta, ona bakıcı ayarladım.
Bir duralım.
Biraz
Bak babası da hasta, ona da bakıcı ayarlıyor, ona da üfürmüyor.
Lütfen başa. Midem, midem rahatsız, hastane işlerimiz oldu diyor. Ama senin bebeğini ağlayınca dur ben sana buradan üfüreyim.
Heh.
Ne kadar cahil olduğumuz ortaya çıkıyor.
Yani siz ne kadar kandırıldığınızın farkında mısınız? Enayi yerine konulduğunuzun farkında mısınız arkadaşlar?
Ve bunu sesli sesli yapıyor.
Bunu bir tek
Kıtmir yalasaymış ya amına koyayım. Haklı. Haklı Ela. Kıtmir yalayınca geçmiyor mu? Açsın karnını kıtmire yalatsın. Madem geçiriyordu yalayınca.
Emine burada diye söylüyorum. Onun yüzüne. Ona inanıp da gidenler için bak kadının midesi ağrıyınca hastaneye gidiyor.
Hadi.
O akıllı. O akıllı. Hepimizden akıllı.
Kendisi için doğru olanı yapıyor. Kendisi için e, tabii ki evet evet tıptan destek alıyor
Hastaneye gidiyor, doktora gidiyor.
Grundax, Ranos eyvallah.
ama siz olunca ben okudum diyor.
Sana da Köln'e okuyor.
Madem bu kadar
Gönlü akıyor, iki yüz lirayı cebe indiriyor.
güçlü okuyordu, siz hiç Türkiye'ye gelmeden Almanya'da sizin yuvanızda daha huzurlu olmanız için okusaydı da siz evinizde daha huzurlu olsaydınız o zaman.
Ne?
Hoş bulduk. Hafız bence de yalan söylüyor. kırk bir on lira göndermiş. Bana bir şey söylemedi. Söyleseydi yalardım. <laughs>
Niye bunu okumadı diye düşünmediniz mi hiç kendiniz?
Hı?
Cevap verin artık. Konuş artık.
Bu mesajı sana atıyor çünkü Emineciğim diyor. Hadi dinleyelim bir daha.
Biliyorum.
Hayırlı geceler Emineciğim, Allah razı olsun yavrum. Ee, iyi diyelim, iyi olalım hamdolsun. Biraz midemden rahatsızım. Ondan dolayı bir hastane işlerimiz oldu. İşte Gebze'ye gittim. Babam orada hasta, ona bakıcı ayarladım.
E baba.
Biraz yoğun bir üç dört gün geçti. Eve döndüm şimdi, eve, evimdeyim. Ee, durumlar sende gayet güzel gözüküyor. <laughs> Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Baba baba.
Ne yaptım biliyor musun Emine? Senin eltinin sidikliğini bağladım. <laughs> Ağzından işesin.
Baba baba baba. Baba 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 baba.
Senin eltinin sidikliğini bağladım. <laughs> Ağzından işesin. <laughs> Çok işedi, boş ver.
Abu.
O fazlasıyla uğraştırdı. En sonunda bu cezayı hak etti. İlmi gitti.
Aa. <laughs> Allah Allah. Şeytana bak la.
Onu hiçbir hoca temizleyemeyecek Allah'ın
Bağlayın yenge.
Onu hiçbir hoca temizleyemeyecek falan diyor.
izniyle. Temizleyen hocanın ilmi gider, çarpılır.
Baba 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 baba.
Çünkü o cezanın en büyüğünü hak etmişti.
Ya.
En sonunda bu şekilde oldu.
Tam bir yamyam ya. Tam bir yalancı, tam bir çingen ya. Dark web gizli ses kayıtları.
Kendi kaşındı. Ee, bilmiyorum. Duyarsın herhalde hastaneye kaldırıldı, ameliyat olacak bilmem ne. Duyabilirsin. <laughs> Hiç şaşırma. Sesini çıkarma, kimseye de söyleme.
Nasıl gülüyor la? Şeytan la.
<laughs> Hadi gözümüz aydın.
Hadi gözümüz aydın falan diyor. Şapana bir koyacaksın ağzına.
Yani sidikliğini bağladım demek çişini yapamayacak. Evet. Su içemeyecek. Ne olacak? Çay, su, hiçbir şey yani.
Ölecek.
Sulu hiçbir şey içemeyecek. O Allah-u Teala öyle ona ceza verdi.
Baba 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 baba.
Benlik bir şey yok. Rabbim öyle istedi, öyle oldu. Ameliyatla da açılmayabilir. Anca
Kola içebilir oğlum. Gavur işi çünkü. <laughs>
şöyle olur, tövbe eder.
Bir durun.
Helallik ister.
Biraz Ahmet Baş alır mısın? Yani ölecek diyor. Ölecek.
Bildiğin ölecek diyor.
Evet.
Eltin ölecek.
Salak da gitmiş kahkaha mı atmış ona cevap verip WhatsApp'tan. Ahahaha mi soul. Dankeschön.
Ha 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 sidikliğini bağladım. Ha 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 ölecek.
Yanlış.
Yanlış. Allah Allah. Doğruydu ya.
Yanlış.
Ne kadar büyük bir kötülük. Gönül Hanım siz ne kadar kötü bir insansınız.
Bir de utanmadan Allah'ın adını ağzınıza alıyorsunuz. Siz ne kadar kötü bir insansınız.
Harbi ha.
Allah, ben size söylüyorum, Allah sizin kalbinize biraz iyilik nasip etsin ya.
Merhamet versin.
Merhamet nasip etsin. Siz ne kadar kötü bir
Bu kadının bu arada hapiste çürümesi lazım arkadaşlar. Burada gülüyoruz ediyoruz da bildiğin şarlatan bu ya.
insansınız. Bir de güle güle o kadının öleceğini Emine'ye anlatıyorsunuz. Emine de bunu dinliyor. Senin de için aynı şekilde. Sen bir daha nasıl eltinin yüzüne bakacaksın? Sizin çocuklarınız birbiriyle kuzen. Nasıl eltinin yüzüne
Oğlum o çocuklar o- izlemeyecek mi bunları? Görecekler.
bakacaksın? Ö- ölecek diyor, su içemeyecek diyor. İnsanlar açlığa e, kırk gün dayanamayan insanlar var literatürde. Ama hepimiz için geçerli değil.